İşitmeye layık olmayan sözü dinleme. Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahi Evran Zaviyesi'ne geldik. Ee, Ahi Evran Zaviyesi Esnaf ve Sanatkarlar Müzesi. Şöyle bir giriş karşılıyor bize. Bir giriş var. Buradan girelim. Bakalım. Burada Ahi Evran'ın bir sözü yazmışlar. Eşine, işine, aşına özen göster. Burada da dünden bugüne Kayseri Ahilik Teşkilatı e, yıllar falan vermişler burada. Emin Türk bin dokuz yüz elli dört altmış altı falan diye gidiyor. Bu şekil bir girişi var. Sonra burada dikkatimi çeken ne oldu? Her kapıda, her ahilikle alakalı e, mesleklerle meslekler kapısından girerken bir söz bırakmışlar buraya. Burada dilini ve gönlünü herkes için bir kıl. Böyle bir söz koymuşlar. Burada da şöyle maketlerimiz var. Şurada ne yapıyor? Testi yapıyor adam. Şurada başka bir dericilik bölümü var şu tarafta. Burada atları falan herhalde nal falan takıyorlar, tımar ediyorlar. Şurada halı dokuyorlar falan. Böyle bir giriş karşılıyor. Şöyle bir hayat bölümü var. Klasik Kayseri evleri. Şöyle hayat bölümü var. Sonra şuralarda da odalar var. Her odaya da bir teşkil, e, meslek teşkilatı ile alakalı bir bölümü ayırmışlar. Burada da yine bir söz karşılıyor. Eğer söz verirsen gereğini yerine getir. Şöyle girelim içeriye doğru. Heh. Burası neresi Kübra?
Burası ahşap. Burası ah- ahşap işçiliği.
Hı hı.
Marangozluk. Marangoz malzemeleri var. Bir heykelle onu göstermişler.
Hı hı.
Sanki böyle vernik yapıyor gibi.
Hı hı.
Onun dışında işte malzemelerini koymuşlar.
Aynen, şurada malzeme.
Burada da tanıtıyor malzemelerini.
Şurada malzemeler var. Burada da eğercilik. Ee, yük, insan taşıyan binek hayvanları için e, üretilen eğerler bunlar da. Şöyle bakalım biraz. Evet. Burada söz var mı? Bakalım şöyle güzel bir söz.
Burada var. Sana kötülük edilmiş olunsa dahi kötü olma.
Nerede? Evet, sana kötülük edilmiş olunsa dahi kötü olma. Burada da dericilik bölümü. Alın size yeni bir söz. Zihnini kibirden tamamen boşalt.
Oh, oh. Görüntü de güzel olmuş şöyle.
Hı hı.
Bakalım. Zihnini kibirden boşalt. Geldik buraya.
Terzilik ve ayakkabıcılık bölümü.
Bura terzilik ve ayakkabıcılık bölümü. Şöyle bir bölüm. Ee, burada yine bir söz var. Karşılıyor bizi. Dostluk göster ki düşmanlık bulmayasın. Bunlar da dericilik ve ayakkabıcılık. Terzilik. Bunlar var. Aman Allah'ım. <laughs> Bunlar ne? Yukarıya hiç bakmamıştık. Yukarıda da ayakkabı kalıpları.
El işçiliği, evet. El işçiliği ayakkabılar, aynen.
Kalıplar değil mi bunlar? Kalıplar var. Evet. Bakalım şunlar da bizim, biliriz bunu herhalde. Çok eskiden kullanılıyordu.
Hepimizin evinde vardır mutlaka.
Yani şöyle basarsak şurada dönüyor.
Hı hı.
Bu da bindallı mı deniyor buna?
Bindallı, nişan kıyafeti, kına kıyafeti.
Hmm. Bin. Aynen. Bunlar hala <laughs> kullanılıyor. Değil mi?
Aynen. Şu kaftan.
Düğünlerde falan. Kaftan ne? Şey, kına gecesinde mi?
Kına gecesinde aynen. Eskiden Osmanlı'da gelinlikler kırmızıymış.
Hmm.
Aslında bu belki de Osmanlı zamanı bir gelinliği.
Aa, bak yazıyor mu?
Aynen. Burada yazmışlar mı?
Osmanlı zamanında gelinlikler kırmızı mıymış?
Tabii kırmızıymış. Daha sonrasında beyaz ortaya çıkıyor.
Hmm.
Kırmızıyı da kınada kullanmaya devam ediyorlar.
İşitmeye layık olmayan sözü dinleme. İşte görüyor musun? Anı yaşamak lazım. İşte bu adamlar zamanında gülüyorlarmış. Gördün mü?
Evet.
Eğleniyorlar. Aradan yıllar geçti ve bunların hepsi öldü.
Canlı bir sokak.
Önemli olan anı yaşamak. Zamanı değerlendirmek. Buradaysak burada mutlu olmak. Başka yerdeysek başka yerde mutlu olmak. Ama bulunduğun yerde mutlu olmak. Bak bu adama mutlu. <laughs> Evet, akıllı ve bilgili ol. Urgancılık sanatı. <laughs> Ya urgancılık sanatı ne ya? Urgancılık. Burada da ne yapılıyor? Halı dokuyorlar. Bakın. Halı dokuma tezgahları. El alan.
Kayseri'de de meşhur.
Kayseri'de meşhur. Bünyan'da da meşhur. Yahyalı falan da yapıyor galiba.
Aynen.
Buralarda meşhur.
Bak bu üç yüzlük halı tezgahıymış.
Değişiyor mu?
Demek ki değişiyormuş.
üç yüzlük halı tezgahı.
üç yüzlük halı tezgahı ve motifi. Şu motif işleniyormuş buraya.
Hmm. Acayip sabır gerektirir ya insana.
Tabii.
Yani
Çok renkli çünkü. Tek tek tek.
şuna baksana, şunu kim bilir kaç ayda yaptı adam. Veya kadın işte. Yani şuna bak, tezgaha bak.
Boş, baksana.
Efendim?
Dikkat et, tezgaha girmeyelim. Ay kötü bir espriydi.
Aynen. <laughs> Bak bu daha bu daha eski zaman olabilir. Hani motifler, işte hayvan motifleri.
Hmm.
Bu eski zaman hani sanki duvarlara işlenen motifler gibi.
Hmm.
Onların halıya dönüştürülmüş hali.
Şu da ipi mi eğiriyor? Birdekine.
Birdeki kirmen diyor. Aynen yün eğirme gibi falan mı?
İp çıkartıyor işte. Aynen. Çok zor ya hayvanın.
Şu iki.
Ha işte o da yün eğiriyor.
Aynen bu da kirmen. Ben o halini görmedim de şunu görmüştüm.
Hmm.
Bunu görmüştüm. Yünü sarıp eğirdiklerini görmüştüm ama şu diğer bu halini görmedim.
Girerken okuduk, çıkarken de bir yazı asmışlar. Senden beklenen insaflı olmandır. Evet, görüyorsunuz. Burada da bir terazi adaleti temsil ediyor. Ahi Evran'ın hayatı bin iki yüz altmış bir yılında Moğollar tarafından şehit edilmiş. bin yüz yetmiş bir yılında da Azerbaycan Hoy'da doğmuş. Oradan göçler falan Kayseri'ye geliyor. Ahmet Yesevi'nin öğretisiyle Debbağlar Birliği'ni kuruyor. İlginç bir bilgi. Ahi Bacılar, Bacıyan Rum. Ahi Evran'ın eşi Fatma Hatun bu teşkilatı kuruyor. Bacılar Teşkilatı'nı Kayseri'de kuruyor ve burada ilk kadın sivil toplum örgütlenmesini Kayseri'de kuruyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani, e, çarşı pazarda bu kadınların ürünleri, e, kadınlar tarafından ka-, e, satılıyor ve para kazanan, e, iş ve meslek sahibi oluyorlar. Buraya bakalım. Görmeye değmeyecek şeye bakma. Don't look at the things that are not worth, worthy to see.
<laughs>
Evet.
Burası da Kayseri'nin çarşısı mı? Şu kapalı çarşısının olduğu yer.
Aynen aynen. Kapalı çarşı bura işte. Bak şurada şimdi şeyler var. Bu bölgelerde ee, sarraflar falan var.
Sarraflar,
Şurada meşhur ortadaki şey çeşme.
Çeşme.
Aa, çok değişmiş be. Allah Allah. O zamanlar bunlar başka bir şeymiş orası.
Hı hı.
İşte zamanında oradan bir iki, bir iki yer kapatmış. Dilini kötü sözler söylemeye alıştırma. Bak hemen şurada bir şey dedik. Burada hemen bize cevabını verdi. Dilini kötü sözler söylemeye alıştırma. Müthiş yapmışlar. Çok güzel olmuş. Burayı. Berberlik. Bakalım bakalım. Korkma. <laughs> Bambu. Saygılı ol ki hakaret görmeyesin.
Vay vay vay. Burada da berberlerin kullandığı e, şeyler. İşte neyse bunlar. Usturalar, bıçaklar, tıraş malzemeleri falan. Bak bunları ben çocukken kullanıyorlardı. Bunlar çok şey abi, can ne derler, kılını böyle çekiyor böyle.
Acıtan cinsi.
Acıtıyor, acıtıyor.
<laughs>
Buradaki abimiz de e, saç mı sakal mı demiş. O da sakal demiş. Kırıkları al demiş. Abimiz de kırıkları böyle yavaştan alıyor. Bakayım.
Saçını kesiyor.
Saçını mı kesiyor?
Evet.
Ha? Ha.
Makas var.
Makas var. O zaman saç mı sakal mı demiş. O da saç demiş. Bak bak bak.
Üstündeki saçı bile yapmışlar baksana.
Hı?
Üstündeki kesilen saçı bile yapmışlar.
Aynen. Aynen, baksana şuna. Onu bile yapmışlar. Detaylara önem vermişler. Abi de ellerini. Geç şimdi artık sistem değişti. Şu göğüs bölgesinde oraya boşluk, böyle bir boşluk bırakıyorlar. Telefonu oradan tutuyorsun. Adam tıraş ederken sen telefonla uğraşıyorsun.
Ya.
Tabii canım artık öyle.
<laughs>
Bak işte. Güzel kesmiş ama. Vallahi güzel kesmiş.
Hmm.
Şimdiki berberlerden daha iyi kesmiş. Vallahi bak.
Var.
Süper tarz kesmiş. Bunu yaptıramazsın biliyor musun? Şunu göster abi, benim saçımı şöyle yap de. Keser bırakır. Ondan sonra oldum der. Çok güzel oldu. Eline sağlık dersin. Evet, burada da demircilik. Şu körük. Şu, şuradan hava basıyor galiba şöyle. Körükler. Bakalım. Demircilik. Bakalım ne diyor? Zorluklar karşısında sabırlı ol. Bıçakçılık. Bunlar da bıçaklar.
İkisi de sabır isteyen iş tabii.
Aynen şöyle. Çok oynatmadan çekiyorum. İzleyen arkadaşlar hızlı çekmişsem durdurun. Yakınlaştırın bakın. Şimdi de yeni, yeni bir odaya giriyoruz. Yüreğini kindarlıktan temizle. Güzel bir bölüm oldu. Hoş yani her odaya girdiğimizde bir öğretiyi yapmış olsak kalbimiz bembeyaz olur. <laughs> Girelim bakalım. Burada kalaycılık. Evet, şöyle bakalım neler var. Şurada.
Hmm, yine eski çarşı var.
Ha? Evet.
Kalaycılar Çarşısı.
Kalaycılar Çarşısı. Burada Cami Kebir'in o arkasındaki yer mi acaba? Olabilir. Bilmiyorum.
Hmm.
Şöyle sabit tutayım da Kayseri bilen varsa baksın bakalım neresi burası. Burada kalaylar.
Yani
Bak şu siniler falan hala var.
şunlar var aynen. Var bunlar hala.
Hmm.
Yok çok eski şey eski değil ya. Var bunlar.
Hı hı. Bakır siniler, bakır kaplar.
Bakırcılık aynen. Kalkolitik dönemden bu yana bakır cevherlerinin işlendiği bilinmektedir. Osmanlı döneminde ağırlıklı olarak e, mutfak ve günlük kullanım eşyalarında bakırdan üretilmiştir. En çok kullanılan tek teknik dövme tekniği. Böyle bir yer. Bakalım burada bir yazı daha var. Hile aciz kimselerin işidir. Kalaycılık. Bakın, kalaycılık ve bakırcılık birbirlerinden ayrılmaz el sanatlarıdır diyor. Böyle bir.
Bak kalay yapma malzemeleri, kalay şuymuş, şu beyaz toz.
Hangisi?
Şu beyaz toz. Şimdi hani gümüş parlatırken falan yapıyorlar ya, sanki onun gibi.
Bunlar ki. Hmm.
İşte diyor ki burada e, kalayı yaparken diyor, kalaylama işlemi sırasında ateş, nişandır, kalaycı pamuğu, kıskaç ve körük denilen malzeme kullanılır diyor.
Hmm. Şunlar.
Aynen. Demek ki bunu tozu sürüyorlar işte tabağa ya da tencereye. Pamukla da onu e, temizliye temizliye, üstünü sile sile tekrar kalaylıyorlar.
Hmm. Bunu diş, ma diş macunuyla falan yapamaz mıyız ya bunu?
Yani şimdi gümüşleri o şekilde yapıyorlar, parlatıyorlar. Aynen.
Yani. Senden beklenen insaflı olmandır. Evet, burada da adaletin terazisi tam bizi karşılıyor. Arkadaşlar bugün Ahi Evran Zaviyesi Esnaf ve Sanatkar e, Müzesi'ne geldik. Bir ara gelmiştik, burası kapalı ama şu an açık. Gelebilirsiniz. Güzel bir yer var burada. Gezebilirsiniz. Bir yarım saatinizi falan alır. Güzel bir mekan.